İnsanlık hayati bir krizle karşı karşıya. İklim değişikliği. Sera gazlarını atmosfere her geçen saniye daha fazla salarak bugün bir nokta iki derece daha ısınan gezegenimizin iklimini ve denizlerini felakete sürüklüyoruz. Türkiye'nin de içinde bulunduğu Akdeniz ekosistemi, bu durumdan en derin yara alan coğrafyalar içerisinde. Akdeniz'in akciğerleri olan deniz çayırları, ısıdan en çok etkilenen türlerin başında geliyor. Tropik denizlerde binlerce yıldır yaşam süren birçok deniz canlısı artık mecburen daha serin sulara göç ediyor. En önemli ekonomik kaynaklarımızdan birisi olan hamsi, ısıya bağlı olarak göç yollarını değiştiren türler arasında. Bugüne dek yumurtalarını cennet sahillerimize bırakan deniz kaplumbağası, yuvalama alanlarının seçiminde yeni arayışlara yöneliyor. Üretim ve tüketim alışkanlıklarımızla sadece kendimizin değil, milyonlarca yıldır doğayla uyum içerisinde yaşayan canlıların da yaşamlarını tehdit ediyoruz. Doğanın egemen gücü değil, gezegenimizin sadece bir parçası olduğumuzu hatırlamalı, ona verdiğimiz hasarı hep birlikte hızla onarmalıyız. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.